Arkadaşlar bakar mısınız? Yavuz Emre kaydırağını getirdi. Kaydırağımızı buraya kurduğumuza göre arabalar sıra sıra kayacak. Hazır mıyız çocuklar? Ah, Fatih Selim kaydı. Ah, kocaman Fatih Selim. Başka kaymak isteyen var mı? Oo, süpersin. Kocaman tekerlekli arazi aracımız da kayacak şimdi. Geliyor, geliyor, geliyor ve oo, bak bu çok güçlü kaydı yalnız. Ve şimdi iki tane araba birden kayıyor. Bakalım en çok...
2,
Aa, Yavuz Emre sen birazcık hile yapmış olabilirsin.
Kaydırağı alıp götürüyorum.
<laughs> Kaydırağımızı götürme ya. Fatih Selim yine yaptın yapacağını. Bak üzme kardeşini. Bak ağlatmak yok. Ben burada güzelce sizin oynamanız için bütün oyuncakları çıkarmışım. Neden böyle şeyler yapıyorsunuz? Aa, bizim kırmızı kaydırağımız çocuklar. Biz bu kaydırağımızı çok seviyoruz. Yavuz Emre bundan çok güzel kayabiliyor. Bak kendisi kurdu bile kaydırağını şimdi. Tam olarak yerine yerleştirdin mi? Arkadaşlar Fatih Selim nasıl sektiriyor gördünüz mü? Bakın hele bir ya. Bakın bir dakika. Hangisine bakacağımı şaşırdım. Fatih Selim çok güzel sektiriyor. Yavuz Emre de çok güzel kayıyor. Oley! Fatih Selim sen gerçekten bu sporu gerçekten çok iyi yapıyorsun.
Ya az önce 73 yapmıştım ya. Hayır bak ne yapıyorum.
Çocuklar şimdi de Yavuz Emre'ye bakabiliriz mesela. Yavuz Emre şimdi kayacak. Hadi kay bakalım Yavuz Emre.
Ben ne yapacağım? Ne yapacağım dur.
Ne yapacaksın bakalım? Wow, süper, Yavuz Emre kaydı. Fatih Selim yine başladı sektirmelere. Bakın o topu tek başına tutabiliyor. Bravo, bravo Fatih Selim. Muhteşemsin.
Ya yapamadım.
Aa, ama olabilir, bazen öyle şeyler olabilir. Ama bu konuda çok yetenekli. Ayrıca Fatih Selim güreşte de çok yetenekli arkadaşlar. Güreşte anlatsana bize marifetlerini. Nasıl yapıyorsun?
Yani çoğu zaman kazanırım. Arada bir arkadaşıma yenilirim. Öğretmenim de beni 4. sınıfta değil ama 5. sınıfta turnuvalara götürebilirim demişti.
Oo, bakın turnuvalara katılacak kadar büyük başarısı var Fatih Selim'in güreşte.
Ben de ne yapacağım?
Ne? Ya Yavuz Emre de oyuncak tekmelemede birinci çocuklar. Oyuncakları çok güzel tekmeliyor. Ama oyuncaklarımızı bozmuyoruz. Biz nasıl oynamamız gerektiğini çok iyi biliyoruz. Yavuz Emre nasıl oynaması gerektiğini çok iyi biliyor. Ama şimdi Yavuz Emre baksana, bu da kaymak istiyor. Diyor ki beni kaydıraktan kaydırır mısın abicim diyor. Şeyden çıksın. Hadi merdivenden çıksın, ondan sonra da kaydırsın. Arkadaşlar bakın şimdi nasıl kayacak. Hadi kay. Aa, Aa, çok güzel kaydı. Bak şöyle yapalım Fatih Selim. Fatih Selim çok gürültü oluyor ya. Tam şu karşıya ortaya götürün kaydırağı. Oradan kaydıralım. Bütün arabaları tek tek kaydıralım, olur mu? Bize yardım eder misin Fatih Selim?
Tane daha var.
Evet, bir tane daha var. Hadi en ortaya koy anneciğim onu. Şöyle karşıya, koltuğun oraya. Wow, yarış arabası ya. Bak daha ortaya, daha ortaya. Evet. Heh, oradan. Şimdi aç şimdi. Evet.
Biraz ilerleteyim.
Biraz daha ortaya gelebilirsin mesela. Arkadaşlar şimdi yeniden kuruyoruz kaydırağımızı. Kaydırağımızı buraya kurduğumuza göre arabalar sıra sıra kayacak. Hazır mıyız çocuklar? Ah, Fatih Selim kaydı. Ah, kocaman Fatih Selim. Çok büyük Fatih Selim. Uçak kaydı. Şimdi bu yarış arabasının adı neydi Fatih Selim? Bak bu ne bu? Bunun adı ne? Kayıyor.
Formula 1 arabası.
Formula 1 arabası bile kayıyor çocuklar. Kaydıraktan kaymayan oyuncak kalmayacak. Şimdi sırada kim var? Hangisi kaysın? Bence şu anda... Ah, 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 küçük kamyonumuz kayıyor. En güzeli. Fatih Selim gördün mü? Oo, takla attı bu kamyon. Takla attı.
Bunu atıyorum.
Süpersin. Haydi. Evet, top da kaydı. Ben şimdi bir tane daha seçiyorum. Hadi sıra sende. Gel bakalım, sıra sende. Ben şimdi bunu kaydıracağım. Hadi sırayla kayıyoruz. Fatih Selim sırayla kaydırıyoruz. Sen de kaydırmak ister misin Fatih Selim?
Neyi?
Hadi bir tane de sen seç kaydırmak için. Aa, yaşasın. Sırayla hepsi kayıyor çocuklar, bakın. Bravo bravo bravo, süper.
Bu benim eski koleksiyonlarımdan.
Evet, senin koleksiyon oyuncaklarının hepsi burada şu anda. Başka kaymak isteyen var mı? Oo, süpersin. Kocaman tekerlekli arazi aracımız da kayacak şimdi. Geliyor, geliyor, geliyor ve oo, bak bu çok güçlü kaydı yalnız. Süperdi, kaymasına bayıldım onun. Oh, süper. Ve şimdi iki tane araba birden kayıyor. Bakalım en çok...
2.
Aa, Yavuz Emre sen birazcık hile yapmış olabilirsin.
Hileci. Kaydırağı alıp götürüyorum.
<laughs> Kaydırağımızı götürme ya. Fatih Selim yine yaptın yapacağını. Bak üzme kardeşini. Bak ağlatmak yok. Ben burada güzelce sizin oynamanız için bütün oyuncakları çıkarmışım. Neden böyle şeyler yapıyorsunuz? Heh, güzel güzel oynayalım, olur mu? Bravo. Hadi ama önünde çok engeller var.
Ben kaydırdım.
Optimus Prime de kayıyor arkadaşlar. Harikasınız.
Ben kaydırdım ya.
Ve <laughs> baksana burası bir <laughs> otoparka dönüştü.
Aa, Ferrari atacağım. Ferrari.
Hepsi de birbirine çarpıyor, takla atıyor. Baksana bunlar kaza yapmış gibi oldular hepsi.
Top atıyorum böyle.
Ah, top geliyor, top geliyor, top, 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 yaşasın.
Arabaya vurdu.
<laughs> Arabaya vurdu. Şimdi ne var sırada? Hangisini kaydırıyoruz?
Peki bu raketin
Bak bakalım. Bak şimdi, bak şimdi. Bu olacak şey mi ya? Raket kayar mı ya? Çok komiksin Fatih Selim. Yavuz Emre sıra sende. Hadi sen kay şimdi.
Bunu kaydıracağım.
Hah. <laughs>
Hayır. Hayır.
Çıldırdılar, çıldırdılar. Tamam, sırayla kayın olur mu? Sırayla kayıyoruz.
Yavuz Emre bekle.
Arkadaşlar herkes sırayla kaysın. Şimdi Fatih Selim yer açıyor. Evet, bravo. Ve Yavuz Emre kaydı. Şimdi Fatih Selim'de mi sıra? Bakalım Fatih Selim kaysın şimdi de. Evet. <laughs> Ay yok, kocamansın Fatih Selim, kaydırak kadar boyun var.
Bekleyeceğim ben böyle.
<laughs> Fatih Selim'in kaydırak kadar boyunun olmasına ne diyorsunuz çocuklar?
Ya beni ittirdi.
Minicik Fatih Selim vardı bir zamanlar şu kırmızı kaydıraktan kayan.
Kayamaz.
Şimdi artık kocaman bir Fatih Selim oldu. <laughs> Kardeş kardeş oynuyorlar işte. Çocuklar,
Oha!
kırmızı kaydırağımızla arabalarımızı kaydırdık. Çocuklar kendileri kaydılar. Çok eğlenceli bir oyun gecesi var bu gece bizim evde. Fatih Selim'le Yavuz Emre terlediler oynamaktan.
Oh, çok terledim.
Evet, çok terlediler. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Ne?
Bu oyuncakları topluyoruz ve yeni bir kutu açacağız biraz sonra. Eğlenceli bir kutu açalım mı? Kutu oyunu oynayalım mı?
Evet!
Yaşasın! Arkadaşlar bizi sakın izlemeyi unutmayın olur mu? Yoksa siz Fatih Selim'i unuttunuz mu ya? Unuttular mı seni Fatih Selim?
Bilmem.
Unutmadılar. Fatih Selim bakın ne kadar büyüdü çocuklar. Şöyle bir bakın benim oğluma. Kocaman oldu, büyüdü. Baksana saçlarını bile kestirdik Fatih Selim'in.
Yavuz Emre.
Fatih Selim'in yeni saç modelini beğendiniz mi? Sen beğendin mi?
Ben eski saçımı daha çok seviyorum.
Birazcık Fatih Selim eski saç modeline tekrar dönmek istiyor. İsterse dönebilir tabii ki.
Dönmek istiyorum.
Şimdi hepinize sevgiler, selamlar gönderiyoruz çocuklar. <laughs> Yavuz Emre sen de bir bay bay diyecek misin?
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Sizleri seviyoruz çocuklar.
Hoşça.